Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye serimize tekrardan devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümlerde İran'ı yenmiştik. Ee, ve Azerbaycan toprakları ve İran'ın yarısını tamamen almıştık. Ee, büyük bir aceleyle kapattım çünkü e, video çok uzamıştı. Bir otuz dakikaydı video. Fakat hızlandırmayla yirmiye düştü. Ee, büyük ihtimalle serinin e, final bölümü bu. Ee, sonra ise yeni bir seriye başlayacağız. Ve o seride hangi ülkeyi seçeriz daha karar vermedim. Şimdi hemen ordularımızı başkente topluyoruz. Ee, şöyle bir tane de yirmi dört binlik kaldı. Bakalım kaç bin ordumuz kalmış. Ah, Somaliler geldi. Somali ile hiç uğraşamam ben. Ben bunlarla bir kere barış imzalamadım mı? Barış ya. Sonra bir anda geliyoruz bakıyoruz. İki yıl boyunca uğraşmışlar. O bayağı az kalmış ha. Kayıp vermişiz demek ki. Neyse, hatırlarsanız önceki bölümlerde İran'ı yani final yapmak için düşündüğümüz şeyi yapmıştık. Ama fakat Azerbaycan'ı aldıkları için, e, biz böyle bir şey yapmıştık. Ve Azerbaycan'ı geri kuracağız da nasıl kuruluyordu ki? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Aslında barışta serbest bırakabilirdik ya. Neyse. Sorun değil. Ve önceki bölümde ise Kırım'ı da topraklarımıza katmıştık. Ee, Kırım bir ülkenin sınır güzelliğine bana göre çok güzel katıyor. Ee, o yüzden ben seviyorum. Neyse. Şimdi ise ben bir Arap Yarımadası yapmayı düşünüyorum. Özellik, özellikle şuradaki, e, Suudi Arabistan çok büyümüş, e, farkındaysanız. Hatta burada işgal edilmiş toprağı mı değilmiş. Çok benziyorlar. Niye bu kadar benziyorlar hiç anlamadım. Bir Arap Yarımadası yapıp bitirelim bence. Ee, o zaman şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yetmiş binlik bir ordu yetecektir bize. yedi bin yüz yetmiş iki. Şu şekilde. Yok, bir dakika, fazla oldu bu. yedi bin yedi yüz yetmiş iki.
Ee, bu şekilde mi? Şöyle seksen binini ayıralım. Yok bir dakika. yetmiş binini şuraya gönderelim. Onar bin şekilde dağıtacağız. Ee, şöyle bir yet-, yetmiş bin daha gönderelim. yirmi biner olsun. Şöyle yirmi bin şeklinde dağıtalım. Arap Yarımadası bayağı iyi olacak. Final bölümü bilmiyorum. Belki final yapmam. Kim? Sudan mı? Öf, Sudan seninle uğraşamam. Tamamdır. yirmi biner ordularımız dağıldı. Şöyle bir hakaret ediyorum. Ee, of, başkalarıyla savaştı ya. Neyse. Savaşımızı ilan ediyoruz. Ee, buradaki ordu, ordularımızı buraya, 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 buraya ve buraya. Buraya gireceğiz. Ee, buraya şöyle giriyoruz. Şuraya da gireceğiz. Ve başkent kapılarındayız şu anda. Ve başkente girdik. Ee, kaç oluyor ki? Neyse boş ver. Oy, <laughs> tam oldu. Şu şekilde. Aa, Cezayir. Abi niye bir bana herkes savaş açıyor? Ben şu an savaştayım. Fırsat biliyorlar. Öyle bir şey yani. Ee, bu arada şuradaki orduları getirelim şuraya. Eğer ordu kaybı yaşarsak bizim için büyük bir sorun olmasın. Bu arada gerçekten buradaki ordular bayağı bir dağılı, dağılabiliyor. İnşallah burada fazla büyük bir kayıp vermeyiz. Açık buluyorlar hep ya. Ben ne zaman savaşsam.
Ama şuradaki topraklar o kimle savaştaysa ona gidecek. Of. Bak şimdi, şimdi de şey yapacaklar kesin. Şuralara açılacaklar. Pat bir bakmışız şeyiz. Saldıramamışız oralara. Ben buradaki topraklara saldırmayacağım. Oraları alın. Alın. Benim geride ordularım var. Ama işte yani bu kanserlik kaldırma modu falan var mı acaba merak ediyorum. Yani baksanıza ya. Bildim bunun yüzünden ordularımı geriye çekmek zorunda kaldım. Ben işgal edilmişlere de dalıyorum abi. Evet, bayağı güzel gidiyoruz. Bunu da tamamlarsak geriye şöyle bir şey yapacağım ki bize karşılık veremesinler. Bu şekilde bir karşılık verebilsinler, ben bir şey demiyorum. Evet. Evet, tüm Arabistan'ı aldık bu sayede. Şimdi gel nerede? Tüm hepsini al. Talepleri gönder. Evet, bitti. Şuralar hala işgal edilmiş bölge olarak sayılıyor. Ee, peki bunlar kimle savaştaydı? Heh, e, Maravilerle savaştalar. Arap Yarımadası'nı tamamladık. Ee, şimdi ise Cezayir veya bana az önce savaş açanlardan biri düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda Avrupa bu arada çok karışmış. Burada Sosyalist Almanya var, Polonya'ya bağlılar. İsveç, Fransa.
Nere bura? Paris kaybetmeyi başarmamışlarsa çok iyi. Ee, şimdi ise bir Polonya yapmayacağım. İlişkimiz iyi. Kötüye götürmeye gerek yok. Ee, bayağı bir büyüdük bence bu seride. Ama ben Polonya'yı almak istiyorum. Çünkü Polonya bizim içimize çok giriyor. Ve savaş açabileceğimiz tek kişi onlar. Şimdi orduları e, şöyle Mekke'ye topluyorum. Bu kadar ordu var değil mi sadece? Gürcistan. Ben buna karşılık veririm. Hepsini de alırım. Oha, hepsi, herkes savaş açmış. İran. Of, İran'la uğraşamam ben. Kim açmış bir de Sri Lanka. Sri Lanka nerede? Daha onu tam bilmiyorum. Tamamdır. Şöyle ordularımızı basalım. Zaten o kadar da büyük bir hasar veremezler. Şu şekilde saldırılarımızı gerçekleştirelim. Kars, Kars, Kafkas. Hareket puanı mı bitti oğlum? Ben niye? Ha. Sadece şurası işe yaramadı. D, d, e, dışında hepsini aldık şuradaki şehir dışında. Neden bir anda bu kadar asker üretti? Hı? Tamamdır. Ver. Ver hepsini. Benim için fark etmez. Şöyle asimilasyonlar fazla uzun sürmez umarım. Ne kadar tamamlandı? Bu arada İran'dakileri bazılarını ya asimile etmemişiz.
Şş. Bunlar kendi kendine artıyor ya, boş ver. Şöyle Mekke'deki ordularımız kaç? yüz yirmi beş binlik bir ordumuz var. yüz kırk binle başlamıştık. Fazla büyük bir kayıp vermemişiz. Şu anda yüz seksen iki yok, yüz seksen iki değil, yüz doksan, neredeyse iki yüz bin askerimiz var. Size demiştim Polonya'ya gireceğiz. Şimdi videonun dakikasına bakıyorum. Şimdi arkadaşlar final olup olmayacağı belli oluyor. Geldim. Final. Video çok uzun olmamış. O yüzden daha gerçekleştirebileceğimiz şeyler var. Ama fakat Polonya'yı küçüğe almamamız lazım. Gerçekten ç-, bayağı büyümüş, e, büyümüşler. Yani baktığımızda bayağı bayağı bir büyük bir olmuşlar. Yani Rusya'da şu kadarlık bir toprak kaybetmiş. Yani çok iyi değiller Ruslar. Ama Polonyalılar gerçekten güçlü. Ee, ama bu kadar fazla şey yaptıkları için çok da şey yapamıyorum ama bu arada biz ikinciyiz. Birinci kim? Birinci, hep biz birinci olarak <laughs> gözüküyoruz. Ha, nüfus bu. Gelir. Ee, ben nerede düşüyorum? Ben nerede düşüyorum? Neyse. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Niye on değil mesela? doksan, yüz seksen, şöyle yüz seksen, yüz seksen binini buraya alıyoruz. Her birisine kaç geliyor? yirmi bin. Aynen. İnşallah doğrudur. Ve Türkiye serimizi bitirip yeni serilere açılacağız. Bu sadece kanalın açılışı olduğu için özellikle ben Türkiye'yi seçtim.
Kanalı ilk açtığım için bu şekilde oldu. O Polonya ilhak mı ettiler? Polonya. Ne yani şimdi Polonya gerçek bir oyuncu gibi kendi imparatorluğunu kurmaya mı oynadı şu an? Yazık oldu. Çünkü birazdan fethedilecekler. Edit yapsanız da lan. Böyle bir şarkı girsin böyle. Neyse. yirmi biner ordularımızı dağıttık. Polonya devleti ilişkileri düşürüyor. Zaten diplomatik ilişkileri askıya almışlar. Ben dedim ne oldu, Venedik falan mı kuruldu? <laughs> Yani gerçekten buradaki topraklar falan sadece bunun için miydi yani? Neyse bizim için fark etmez. Polonlar bu arada yanlarında savaşa bunlar da girebilir. Sosyalistler. Neyse. Gir lan. Şöyle on bin, on bin. Şöyle bir bakabiliyor muyuz? Bize girmemişler hala. Özgürlük arzusu azıcık var. Öyle bir şey. Hala girmemişler sanırsam. Ee, ama ben ee, koruma amaçlı ordularımı hala orada tutacağım. Fazla iyi saldırılar yapamıyoruz ama. Polonya'yı düşürebilecek miyiz? Bakalım. Toprakları gerçekten muazzam. Ve o topraklar bizim olacak. Şu anda bile baya bir büyüdük. Ama bir de ben vasalım yapmak istiyorum bunu. Ee, monarşiler zaten. Biz demokrasiyiz kardeşim. Ne monarşisi? Evet, Almanları zaten savaşa soktular. İyi ki de ordularımız orada duruyor. Ve şimdi Almanları da saldıracağız. Ee, Şu şekilde saldırılarımızı gerçekleştiriyoruz. Ee, şimdi bir yıldızımıza bakalım. Ee, şöyle mesela diyelim ki e, hem vasal o yo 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 daha fazla gerekiyor. Ama şuraya bir takviye yapa, yapmamız gerekebilir. Burada bir kale inşa edeceğim. Bir tane de gözetleme kalesi inşa edeceğim. Kale bize lazım olacak burada. Hadi bakayım. Başkente girdik. Başkentte en fazla yıldız orada sanırsam. Ama başkente izin vermediler. Evet. O biraz yenilgi almış gibi olduk. Bildin sanki. Kötü oldu bu. Eğer çok şey olursa vasalımız yapamayacağız büyük ihtimalle. Şöyle ordularımızı dağıtıyoruz. Umarım bir... Aa evet. Kayıp yaşadık. Şuraya da girelim. Şöyle şuralara doğru. Şimdiki yıldızımız birkaç. yetmiş beş. Tabii şuradaki topraklar yüzünden sanırsam böyle oldu. Ama boş topraklara saldırıyorlar, evet. Boşlara saldırmayın be. Boşlara saldırmayın ya.
Ve şimdi ise toprak alma işlemine geçiyoruz. Şimdi hemen devam. Devam. Yıldızım çok az. <laughs> Devam maalesef. Devam. Boş topraklara saldırmaya çalışacağız. Gerçi gözükmüyor boş topraklar o kadar ama hala başkenti kurtaramadılar. Şöyle şuradaki topraklarına doğru, doğru açılacağız. İstediğim toprakları almak istiyorum burada. Evet, burada tüm topraklarımızı büyük ihtimalle maalesef ki kaybettik. Yani ben şuraya kadar ki bir kısmını almak istiyorum. Ama şu anda sanırsam ilerleyemedik. Neyse, bu şekilde imzalıyoruz. Ee, ve son olarak şimdi bakıyorum. Aga yirmi yedi dakika olmuş. yirmi yedi dakika. Allah bilir on altıncı on yedinci dak-, on beş dak-, dakikadan başladık. Şey, kaça kadar geldik. Ee, o yüzden çok büyük bir şey yapmayacağız. Ee, ve artık seri sonlanıyor. Şöyle son bir kez de görün artık. Sınırlarımız gerçekten bayağı büyüdü. Dünya fethi yani çok aklımda değil zaten. Yani hiçbir oyunumda dünyayı fethetmedim şu ana kadar. Sınırlarımız bu şekilde. Ee, seriyi umarım beğenmişsinizdir. İlk serim oldu. Aşağıya da hangi serileri istediğinizi yazabilirsiniz. Ee, neyse arkadaşlar, güle güle ve bay bay.